Başkasından çalmak yerine kendi Twitter'ımdaki tweetlerden, sözlerden şey yaptım. Evet. BJK 1903 Atıf'tan 8000 coin'lik bir hazine kutusu geliyor. Hazine kutusunu açtım. 50 çıktı yazıyor. Teşekkürlerimizi iletsek. Evet. Gelmedi mi size? Eyvah. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Bu şans. Şansa diyecek bir şey yok. Ne diyeyim?
Fransa Paris sipariş var. Bu dönem yılan zalim var.
Çeteyi neden sesi bilir silahlı zalime talip var.
Bari Feroz Blanco.
<coughs> Birilerini yayına alır mısın demişsiniz. Alırım tabii ki de. Ama nasıl olacak? Evet, bakalım ne yazmış. Biraz kaos istiyor galiba bu yayın. Kaos isteyenler var çünkü altta bayağı. Ama yani bu saçma salak şeyler bunlar yani. Daha da gençleşiyorsun. Ben mi? Abi kasçıya gittiğine ne diyorsun? Ben de istiyorum da diyeceğim bilmiyorum. Kaşçıya. Ben kaşımı kendim alıyorum arkadaşlar. Başkasına şey yap. Yaprak teşekkür ederim.
Yerim.
O sözü ilk sen paylaşmadın. Bunu hepimiz biliyoruz kardeşim. İlk benim paylaşmamla paylaşmamın alakası yok ki. Aynı sözü Google'a yazın. Google'da 1500 kişi paylaşmış. Ne alakası var bununla bunun?
Çok da para yetiştirdim oyuncağa doğru.
Yani sen anlamak istediğini anlıyorsun diye ben haksız mı çıkıyorum? Bu mu yani? Ne alakası var? Sen çünkü anlamak istediğini anlıyorsun. Bu benimle alakalı olan bir şey değil. Bu seninle alakalı olan bir şey. Kendini anlat bunu.
Sensiz bırakmasın.
Salak salak. Silver Badri teşekkür ederim.
With a bubble butt doing a double.
Gençleşmiş miyim? Arkadaşlar gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Bu kazak giydiğim için olabilir. Bir de bu renkten dolayı olabilir. Evet. Peki, okuyamadım. Kimden dayak yedim? Anlıyorum. Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum. Naz teşekkür ederim.
Abi izinle ilgili neyle okuyamadım. Gene okuyamadım ya. Celloş artık sadece akşamları video atmayı bırakabilir misin acaba? Kardeşim bunun canım bir tanem. Akşam bu sıralar çok da fazla şey yapmıyorum zaten. Bayram fıstık ezmesi teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ay. Amir Ali teşekkür ederim. Şimdi tabii. Of of ne kadar aptal insan var yemin ederim var ya. Çok garip. Neyse. ÖDC ile teşekkür ederim. Ben gelen saçma şeyleri okumuyorum. Keyfimiz kaçmasın. Kulağında ne var? Bir şey yok. Bir dakika şunun... Bir şey söyleyeceğim. Şunun rengini ne yapsam? Veysi'den bir boks eldiveni geliyor. Hugo abi geliyor. Evet. Kral taclarım geliyor. Kral tacım geliyor.